Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Uzun zamandır beklediğimiz mod sonunda geldi arkadaşlar. Ana yerden uzak geçtiği için bugün küçük bölgeye atladık. Ama tabii ki de büyük bölgede gitmeye çalışacağım arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yalnız burası da çok kalabalık çünkü uzak yere galiba kimse gidemedi. Şu bir. Evet, modun ilk kili hayırlı uğurlu olsun. Aha, bir tane daha var. Bir dakika, onu da alırsam geyiğimiz de hazır duruyor. Tamam. Evet arkadaşlar, burası bitti. Ama karşı taraf var muhtemelen. Arka tarafımız da var. Bir dakika, önce şunu bir lootlayayım. Ver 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 ver. Kardan adam yapma roketimiz de var bu arada. Aha. Ne oluyor lan? Oo. Oy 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 oy. Sakin sakin sakin. O adamın daha silahı yokmuş. Aa, buraya girilmiyor. Hayda. Ne yapacağım ben? Dur, şurada bir enerji basmam lazım abi. Sonra arka tarafa dalacağım. Bas. Şöyle gidersek, çatıya uçarsak adam aşağıda. Allah, çatıyı tutturamadım. O kardan adam yapmaya çalışıyor beni. Bırakın lan o roketleri. Gel buraya. Bu da baygın. Buradan geliyor. Bir dakika. Bak, duvarda pustu galiba o. Gel buraya gel. Aha. Botmuş. Tamam arkadaşlar, bu arada tekrardan hoş geldiniz. Beğenileri, paylaşımları unutmayın. Bu ne yapıyor? Bot muydu? Bence bot değil he. Pusuyor gibiydi çünkü. Ama bot da olabilir. Şimdi arkadaşlar, diğer taraftaki adam kaldı. Buradan aslında şöyle bir ağır silah bulabilir miyim? 3 yelek. Yok. Ağır silahımız olmayacak. Hafif makinelerle devam. Şöyle bir uçacağım. O adama doğru. Abi böyle de çok açık hedefiz ya. Allah. Tutturamadık. Oo. Solda. Bir dakika bir dakika. Aradığımız adam burada. Ay. Of. Tamam, güzel geldim, güzel. Abi uçarken eline silahı alsa çok güzel olacak. Çıkar şunu. Uçarken eline silah almıyor. Bir de şunun üstünden geçerken çok açık hedef oluyoruz. Buna bir çare bulmamız lazım bizim. Dayıoğlu teksin galiba. Ben de tekim. Buradan oynarsam biraz soluma doğru geliyor. O yüzden soldan gidip adamı sağımıza almaya çalışacağız. Aa, yine soluma geliyor. <laughs> Neyse oynayalım. Neyi başaramadık? Bekle orada. Bu kutular da çok küçük ya. Baksana, kafam direkt gözüküyor.
Biraz yedi. Evet. Canın az. Şuraya bir molotof. Orada ne var ne yok tam bilmiyorum. Haritayı bilmediğimiz için şöyle üste çıkacağım. Dalacağım. Hop aldık. Ay, az daha yanıyordum. Kendimi de adamla beraber lobiye götürüyordum. Normalde adamı kendimize götürürüz. Biz kendimizi adamla götürüyoruz. <laughs> Biraz karışık. Şimdi arkadaşlar bizim canlanma kartımız yok. Öncelikle şuradaki son lootları yapıp gidip oradan canlanma kartını almamız lazım. Orayı da bir görmemiz lazım. Bu arada bu buzlardan da böyle lootlar veriyor. M24. Alırım abi, alırım. Bir dakika. Bizon yerini alacağım. Çünkü uzaktan hiçbir silahımız yok yani, uzaktan bir şey yapamayız. Ne olur ne olmaz M24 üstümüzde kalsın. Bas oğlum. Dık dık. Hadi. Oo güzel gidiyor. De. <laughs> Evet arkadaşlar. Burası dolu. Adamlar bizden önce gelmişler. Canlanma kartını aldık. Şimdi. Aha. Bak sola paraşütle biri indi bu arada. Ben önce şuraya bir park edeyim. Çatıya çıkayım. Niye çıkamadım? Allah Allah. Bak uğraştırma beni. Şöyle. Ah. Gördün mü? Bak arka arkaya atladım. Şu karşıya inen adamı bulabilir miyiz? Hatta bir dakika. Biraz ileriye doğru gideyim. İlk sıkan adamların yanına doğru gideceğim. Şöyle uçtuk mu? Gördüm adamı. Gördüm adam üstte. Neyse ki üstten sıkamıyor. Oo kalabalık bunlar. Atladı. Şu baygın. Hasar almadık. Çok güzel. Bak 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 geliyor. Arkadaşlar bu kaleden sıkamıyorlar. Anca ya aşağı atlamaları lazım ya da çok açık hedef olmaları lazım. Oranın üstüne çıkmaları gerekiyor. Öyle bir şey yok. Allah. Oy adam tam da dediğimi yapmış. Ama açık hedef. Sıkıntı yok. Soldan geliyor. Modun ilk 1 vs 4'ü geliyor mu? Vallahi geliyor. Gelmez mi? Modun ilk 1 vs 4'ü ilk videoda gelmiştir arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Bir el elinizi alırız. Güzeldi. Beğeni atmadıysanız beğeni atarak da şey yapabilirsiniz yani. Helal olarak kabul ederim. <laughs> Arkadaşlar MG var ama şimdilik M4'e geçtim çünkü modu çok bilmiyoruz. Sağlam silahımız elimizde olsun. Şimdi siz diyeceksiniz ulan MG sağlam değil mi? Ya MG sağlam da bizim en iyi kullandığımız silah bana göre M4. O yüzden şimdilik elimizde kalsın arkadaşlar.
Bunlar açtı mı acaba şu çanı ya? Burada bir çan var biliyorsunuz arkadaşlar. Deneme modunda yapmıştık. Evet, bunu çaldırmışlar. Bak buraya drop düşüyor, tamam mı? Drop'tan neler çıkmış bakalım. 3 yelek güzel. AVM'miz falan yok. Ya modu denemiştik ya arkadaşlar. Beta sürümünü denediğimiz için şu an çok fazla tecrübeliyiz. Vallahi bu çok iyi. Böyle her beta modunu gelmeden oynarız arkadaşlar. 10 numara olur bizim için. Hop. Yalnız burada 3 kişi var ha. Allah. Der demez. Sırtımızdan yedik. Çatıda galiba. Şöyle bir ileri doğru geçeyim. Evet evet, çatıda. Bekle bekle. Ben ne yapacağım biliyorum. Lan. Oo, ne oluyor? Ya çitlerden geçmiyor mermi. Aa, canı yok. Aldım aldım. Aldım da yolu seni. Kime sıkıyordu ki bu? He, şuradaki buza sıkmış. Orada bir buz var arkadaşlar. Loot için buza sıkmış maalesef. Yaptığı hatayı canıyla ödemek zorunda kaldı. Adam gelmiş bu arada. Hop şöyle. Yalnız çok şekil uçuyor ha. <laughs> Göster oradan. Seni şöyle beklemediğim bir yerden vurayım ben. Vallahi adam çok şaşırır. Ay. Vallahi yedi. Aga be. Bu son olan da bot arkadaşlar. Onu zaten gördük. Şöyle bir M24 ile bir tane de şöyle iki mermiyle bu işi halledelim. Evet arkadaşlar, burası temiz. Artık yavaştan gidebiliriz. Burası gene 2 oldu ha. Abi ne kadar geniş bir yer burası. Baksana nereye kadar geldim. Hala sağ üstte 2 kişi yazıyor. Aha. Ulan nasıl kaçırdım onu? Dur dur. Ben gitmeden bombam bir gitsin oraya. Bir selam versin. Ardından biz dalarız. Aga be. Valla bombamız. Kardeşim senin gelmene gerek yok. Ben hallederim dedi. Halletti. Bunda da güzel silahlar yok. Uaz'ımız var. Kaykayımız var. Biraz da şunu deneyeyim. Deneme modunda denemiştik ama. Şimdi diyelim ki adam karşıdan geliyor. Ah, yapamadım. Şöyle. Ha, böyle atacağız artık. Kurtarabilirsek kendimizi. Siz benim gibi yapmayın. Adamlar sizi böyle yer valla. Direkt kardan adam olursunuz.
Bir dakika, bir daha yapacağım kendime. Bu acaba adamlar bizi vurduğu zaman da çalışıyor mu? Bu neydi? Bak bunu biz çözememiştik he. Oo, ne oluyor lan? Güçleniyor mu? Kar mermisi aldın. Aa. Bir dakika, 33 mermimiz var. Yerden kar mı topluyor bu? Aa evet. Lan ben de diyorum bu ne? Güçleniyor sanıyorum ya. Mermi topluyormuş yerden. İyi abi. Aha. Vallahi biri uçuyor. Oo arkadaşlar ona şöyle beklemediği bir sürpriz yapsam. Aha. Aga be. Ama ben diyorum bak çok açık hedef arkadaşlar. Adamların olduğu yerde bunu çok da yapmamak lazım. Ama ben yapacağım. Oraya kadar koşamam valla. Üşenirim. Ölürsek de yeni oyuna gireriz, ne yapalım. Ama yok herhalde burası. Çoktan ölmüştüm çünkü. Ay bu ne kasma böyle? Arkadaşlar net bir yerden araba geliyor, ben size söyleyeyim bak. Vallahi. O ne lan? Aa adam var. Oha. Hiç görmemiştim adamı he. Ben geyiği gördüm. Yalnız bir şey diyeceğim. Geyiğin sesi çıkmıyor mu acaba? Geyikli adam geldi mi? Allah Allah. Arkadaşlar size şu garajı da göstermek istiyorum. Yok buradan girilmiyormuş. Şimdi buradan giriyoruz. Ben de ilk kez giriyorum yani. Size gösteriyorum ama. <laughs> Buradan Toros seçelim ya. Onu test yapabiliyoruz çünkü. Bu garajlardan artık böyle araba alabiliyoruz. Bu 10 numara. 2-3 tane yerde var benim bildiğim kadarıyla. Güzel ya bence. Beleş full benzinli araba. Ya bir School Togi taraflarına bakayım diyeceğim. Alan dışı ama o sis var. Vay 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 vay, bir dakika arabamızı göstermeyelim, pusu atacağız. Evet şöyle sinsi sinsi yanaşıyorum. Arkadaşlar bunlar gelmek zorunda. Alan dışındalar çünkü. Aha geliyor. Vallahi geliyor. Buggy ile geliyor. Tek mi geliyor? Oo motoru aldı. Alana daha hızlı gidebilmek için yapıyor şu an bunu. Ama yaptığı şey sadece lobiye daha hızlı gitmek. Evet geliyor. Evet mükemmel bir atlayış. Tek misin sen? Orada savaştınız o kadar, tek başına mı kaldın ya?
Ben bir 4-5 kişi bekliyordum yani. Şöyle gelselerdi güzel güzel vursaydık. Beleşkil abi, çok güzel pusu atmıştık valla. Hep onlar mı pusu atacak? Biraz da biz atalım. Ay arkadaşlar ne oluyor? Kasmaya bak. Lan başkaları mı gelecek acaba? Dur dur. Şurada bir durayım ya. Aha. Araba mı geçti oradan? Abi arkam mı gelecek acaba? Alan da küçük. Aa, araba geliyor. Vallahi araba geliyor. Oo lan yedim sizi. Hop bu da tamam. Ama bayıldı. Başka biri daha mı var? Dur abi dur. Şu an hiç gerek yok bence. Bayağı bir alan küçüldü çünkü. Daha yemez yani, o gelecek adam yemez. O yüzden biz gidelim artık. Buradan alacağımızı aldık vallahi, çok iyi oldu. Arkadaşlar şu evlerde duracağım. Bir enerjimi, canımı bir toplayayım. Ondan sonra yolumuza devam edeceğiz. Burada durmayacağız. Açın lan. Çok açıkta durmak istemiyorum arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Şimdi bir yerden kafamıza falan mermi gelebilir. Ya da herhangi bir yerden kara cehennem çıkabilir. <laughs> Aa, ne kadar hızlı hareket etti. Artık enerji içince yo. Dur. O zaman ağrı kesici içince yo. Niye öyle hızlı hareket etti o zaman? Aha. Arabam sıkışmış. Yo, sıkışmamış. Oğlum. Aklımızla oynama bizim ya. Araba. Ay, bu da o adamların son adamı. Ah ulan be. Bak ben pusmadım. Adam gene geldi. Vallahi. <laughs> Adam her türlü buldu beni vallahi. Bir drop'umuz var. Arkadaşlar burada son 5 kişi 23 kill'deyiz. Bence ilk güne göre şu an win alamasak bile, yani almasak bile 23 kill çok iyi ilk güne göre. Yani muhtemelen adamlar ya sol evde ya da şu aşağıdaki evde. O yüzden şöyle bir dursam. Buggy var zaten orada. İçeride dışarıda görünen yok. Ya çok daha açıkta durmak istemiyorum ama araba. Aa, benim araba sesini duydu mu? Drop'ta durdu. Yok, gidiyor. Geliyor. Aldım. Vallahi adamlar da bir kararsız kaldı. Şu an muhtemelen adamın arkadaşı şoförle konuşuyor. Gebeş kaplumbağa nereye gidiyorsun diyor. <laughs> Arkadaşlar fişek alsak olur ya, değil mi? Olur olur. Şu son paraları da toplayayım. Gene bir sürü para toplamışız zaten. Biz niye AVM, AMR falan bulamadık bugün? Allah Allah. Şimdi arkadaşlar şöyle bir tane fişek. Başka bir şeye ihtiyacımız yok. Aa, hayır. Kar tabancasını bıraktı. Ah be. Neyse arkadaşlar, fişek ya bu. Ya fişeğe değişmeyiz. Oo, bir dakika bir dakika. O bazı durumlar için. Alan çok açık. Bence biz bu kar tabancasını alalım. Zaten oyun bitmiş abi. Ne yapacağız fişeği? Arkadaşlar bak bu işe yarayacak, ben size söyleyeyim. Açıkta kalabiliriz çünkü bununla cover yapabiliyoruz. O yüzden yanımdan ayırmamam lazım onu. Bir de şu an zaten gerçekten fişeklik hiçbir ihtiyacımız yok. Hani bir AVM olur, o da geleceği meçhul yani, anladınız mı? Ev boş. Aa, tepede sis var. Aha. Vurdu lan birini. Oo, dur dur, şuradan kill çalabilir miyiz? Yok. Aldı killini. Tepenin arkasında bu ha. Oo, diğerini de vurdu. Ha, tamam, oradaki evde arkadaşlar bu adam. Ev var orada, ev. O mod yeri var ya. Burası orası. Alan bana ver be. Aa, ikimize de vermedi. Alanı ortaya verdi arkadaşlar. Galiba biraz açık bir alan. Tam da benim dediğim olay gerçekleşiyor. Açık alanda kalacağız. Tabancamız bence bayağı bir işe yarayabilir. Kendi cover'ımızı oluşturacağız çünkü. Aha, gördüm adamı. Bir dakika bir dakika. Önce cover'ımızı yapalım abi. Evet, güzel. Çok iyi yaptık. Evet. Bu kadar. Bak ben size dedim. <laughs> Aslında hiç olmasa da yani alıyormuşuz adam ama <laughs> riske atmak istemedik. Dansımız da değişmiş. Güzel güzel. 26 kill arkadaşlar. Beyinleri unutmayın. 3772 hasar, 26 kill, ana silahımız M4. Arkadaşlar bence mod şöyle uçmalı kaçmalı bir şeyler olmadığı için benim hoşuma gitmedi ama farklılık da iyi olduğu için bir yandan da iyi oldu. Artık zombi modundan sıkılmıştık çünkü. Ama uçmalı kaçma hiçbir şey yok. O yüzden çok üzüldüm. Yani biliyorsunuz biz uçmayı kaçmayı çok seviyoruz. Belki balon modu gelebilir. Çünkü ikinci ayda biliyorsunuz böyle PUBG seviyor değişiklik yapmayı. İnşallah balon modu ya da başka bir şeyler, değişik şeyler gelir. Güzel olur. Çünkü çok sade kalmış mod. Yani normal gelen modlara göre çok sade kalmış. Onun dışında her şey çok iyi. Peki sizin hoşunuza gitti mi diye sorayım. Bakalım.
Şöyle bir yorumlara gelin arkadaşlar. Sizce mod nasıl olmuş? Güzel mi? Keyifli mi? Hoşunuza gitti mi? Yazın yorumlara. Yarın yine saat 12'de yeni bir videoyla yeniden görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Beğenileri unutmayın. <laughs>